Örnek sorumuz yandaki sütun grafiğinde bir sınıftaki kız ve erkek öğrencilerin matematik dersinden yapılan 3 sınavdaki ortalamaları verilmiştir. Grafikte verilen verilere göre erkeklerin not ortalaması ile kızların not ortalaması arasındaki farkı bulunuz diyor arkadaşlar. Evet, kızların birinci sınavdaki not ortalaması 50. İkinci sınavdaki not ortalaması 70. Üçüncü sınavdaki not ortalaması 90. Sütun grafiğiyle gösterilmiş. 3 tane veri var. 3'e bölüyorum arkadaşlar. Aritmetik ortalamamızı aldık. Ne oldu? 120, 210 bölü 3'ten 70 oldu kızların sınav ortalaması. Erkeklerinkine de bakalım. Evet, birinci sınavdan ortalama 70 erkeklerde. İkincide 100. Erkekler çok çalışkan. Üçüncüde 70'e düşmüş yine. Bölü 3 diyoruz arkadaşlar. Evet, 120, 140, 240 bölü 3'ten erkeklerin ortalaması da 80. Dolayısıyla fark 10 olacaktır diyebiliriz. Evet, bir diğer grafik çeşidimiz çizgi grafiği arkadaşlar. Sürekli veriler için kullanılır. Sürekli artan, sürekli azalan gibi düşünün. Değerlerin kesim noktalarının birleştirilmesiyle elde edilen kırık çizgilerden oluşur. Bir değişkenin zaman içinde değişimini incelemek için kullanılan en uygun grafiktir. İşte ağacın, yani sorularda karşılaşıyoruz. İşte herhangi bir ağacın büyümesi, işte yok depodaki benzinin bitmesi veya işte herhangi bir aracın ilerlemesi, zamana bağlı ilerlemesiyle ilgili sorularda çizgi grafikleriyle karşılaşırız arkadaşlar. Bir şehrin yıllık ortalama sıcaklıklarını gösteriyormuş arkadaşlar. Daire grafiği. Yine ÖSYM'nin üzerinde durduğu grafik çeşitlerindendir arkadaşlar. Çünkü hani olayın birazcık geometri, çember, daireyle de alakası var, açıyla falan. O yüzden bunun üzerinde ÖSYM duruyor. Kesikli veriler için kullanılır. Yani yine tam sayılı olması lazım verilerimizin. Elde edilen verilerin 360 derecelik daire içerisinde her bölümün orantılı olarak yerleştirilmesiyle oluşur. Yani arkadaşlar daire grafiğinde elimizde 360 derecelik bir bütün var. Bunun üzerinden hareket edeceğiz. Atıyorum mesela bu 360 derece 100 kişilik bir gruba karşılık gelsin.
100 kişilik bir gruba karşılık gelsin. İşte bu gruptan 25 kişi arkadaşlar futbol oynuyorsa biz bu 25 kişilik bu şeyi oynayan grubu nasıl gösteririz arkadaşlar? Bakın 100'ün 4'te 1'i, o zaman 360'ın 4'te 1'i olması lazım göstereceğimiz daire diliminin açısı. Direkt ne yapıyorum? 90 olarak gösteriyorum. Burada futbolcular var. Gibi. Bakın 25 kişi 90 dereceye karşılık geliyor. Ya da bunu tersten size verebilir. İşte 90 dereceyi verir. Buraya da 25 kişi yazar. Ondan sonra atıyorum şuraya 60 yazsın. 60 kişi de basketbol oynasın. İşte buradaki açı kaçtır falan gibi sorularla karşılaşabiliriz arkadaşlar. Yani yapmamız gereken 360 derece bütün üzerinden hareket edeceğiz bir. Doğru orantı kurmak kalıyor geriye arkadaşlar. Evet, örnek sorumuzla onu pekiştirelim. Yandaki daire grafiğinde bir üniversitenin A, B, C, D bölümlerindeki öğrenci sayılarının dağılımları verilmiştir. A bölümündeki öğrenci sayısı, B bölümündeki öğrenci sayısı A bölümündeki öğrenci sayısından 96. Evet. Şimdi burada şöyle diyeceğiz. B bölümündeki öğrenci sayısı A bölümündeki öğrenci sayısından 96. Yani buna x dersek B bölümündekiler x artı 96. C bölümündeki öğrenci sayısından 12 fazladır diyor. O zaman bunu 12 eksiltirsek ne olur arkadaşlar? C'deki öğrenci sayısı 12 çıkartırsak 96'dan 84. X artı 84 tabii x'imiz var. Evet, x artı 84 de bu. Yani burada bize verilen ipucu aslında nedir? Bakın 90 derecelik 90 derecelik birim neye karşılık geliyor? X artı 84 kişiye karşılık geliyor. 360 derecelik dilim. 360'a girmiyorum çünkü D'nin sayısını bilmiyorum arkadaşlar. Onun yerine şuraya bakacağım. Şurası kaç derecedir? 360'tan 150 artı 90 çıkartacağım. Yani 240 çıkartırsam 360'tan 120 derece kalır. Öyle değil mi? Bakın şuranın tamamından bahsediyorum. 120 derece. Evet, bu 120 derecenin karşılık geldiği kişi sayısı kaç? 2x artı 96. Dediğim gibi açılarla işimiz bittikten sonra yapmamız gereken basit bir doğru orantı kurmak.
90 çarpı 2x artı 96 eşit olmalı 120 çarpı x artı 84'e. Evet, 30 ile sadeleştirirsek 3 kalır. Burada 4 kalır. Dağıtalım parantez içine onları. 6x artı 270 288 eşittir 4x artı 320 336. 4x'e attık. 2x kaldı. 288'e attık. Kaç kalıyor? 200 düşersek 136'dan 80 çıkarsa 56'dan 8 çıkarsa 48 kaldı. Yani x'imiz 24'müş arkadaşlar. A bölümündeki öğrenci sayısı kaçtır? X'i soruyor bize. 24. Farklı derslerden kalan öğrenci sayıları verilmiş. Fizik, kimya, tarih, coğrafya. Bu veriler daire grafiğinde yerleştirildiğinde kimya dersinden kalan öğrencilerin bulunduğu dilim merkez açısı kaç derecedir? Evet, toplam kaç öğrenci var elimizde arkadaşlar? Öncelikle onu biliyoruz bakın. Hepsini toplarsak ne olur? 23, 30, 40, 80, 90. 90 öğrenci var arkadaşlar. Toplam 90 kişi. 90 kişi neye karşılık gelmeli? Sınıfın tamamı. Yani dairenin tamamına 360 dereceye karşılık gelmeli arkadaşlar. 90 kişi. Bizden istenen ne? Kimya dersinden kalanlar. Yani 23 kişi kaç dereceye karşılık gelir diye soruyor arkadaşlar. Yine basit bir orantı, doğru orantı kuruyoruz. 360 çarpı 23 bölü 90 bize x'i verecektir. 360'ın 4'te 1'idir 90. Evet, 23 ile 4'ü çarparsak 80, 12 daha 92 olur. 92 derece olur x açımız. Evet, yandaki daire grafiği bir okuldaki tüm 9. sınıf öğrencilerinin bir soruya verdikleri cevap dikkate alınarak hazırlanmıştır. İşte A diyenler, B diyenler, C diyenler falan. Bu okulda 180 tane 9. sınıf öğrencisi olduğuna göre D şıkkını işaretleyen kaç öğrenci vardır diyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar bakın. Soru işaretlenenlerin tümü yani 360 derece kaç kişiye karşılık geliyor? 180 kişiye. 360 derece 180 kişi.
D'yi işaretleyenlere bakıyorum. Derecesi verilmemiş. Kendimiz bulalım hemen. Evet, 150, 190, 250, 280. 360'tan 280 çıkartıyorum. 80 kalıyor. Yani buranın 80 derecelik bir daire dilimi olduğunu, D'yi işaretleyenlerin 80 derecelik bir daire dilimiyle gösterildiğini anladık. Sonra buraya gelelim arkadaşlar. 360 derece 180 kişiyle ifade ediliyorsa 80 derece kaç kişiyle ifade edilir? Doğru orantısını kuruyoruz. 80 çarpı 180 bölü 360. Sadeleştiriyoruz tabii ki. 40 kalıyor arkadaşlar. X değeri 40'mış. 40 öğrenci D işaretlemiş. Evet, bir sonraki sorumuzda 4 renk arasından seçim yapan öğrencilerin sayısını vermiş. Daire grafiğiyle. Beyaz rengi seçen öğrenci sayısı 12 olduğuna göre bu grupta kaç öğrenci vardır diyor. Şimdi işin içine bir de yüzdeyi katmış dikkat ederseniz. Bakın kişi sayısından önce yüzde olarak bulmamız lazım. 40, 30, 10. Ne kaldı arkadaşlar bakın. Sonuçta grup %100'dür değil mi? Herkes bir renk seçiyordur herhalde. 40 buradan, 30 buradan 70, 10 daha 80. Yani buraya %20 kaldı. Öncelikle bunu bir söyleyelim. %20, bu %20'lik kısım 12 kişi imiş arkadaşlar. Beyaz seçen 12 kişi. Evet, %20 12 kişi ise %100 kaçtır? Buradaki orantımız da bu olacak. Açıya girmeden sadece neyle? Yüzdelerle olayı halledebiliriz. İçler dışlar yapalım. 100 çarpı 12 bölü 20 diyorum arkadaşlar. Şurada bir sıfır attık. Sonra 2 ile sadeleştirdik. Ne oldu? 60 oldu. X değerimiz. Yani grupta 60 öğrenci varmış. Evet, yandaki dairesel grafikte bir okulda seçilen yabancı dillerin dağılımı verilmiştir. Evet, 150 derecelik kısım Almanca seçmiş, geriye kalan 210 derecede İngilizce seçmiş demektir bu. 210 derece. 288 öğrencinin bulunduğu bu okulda kaç öğrenci İngilizce yerine Almanca dilini seçmiş olsaydı merkez açılar arasındaki fark mutlak değerce aynı kalırdı.
Evet. 210 ile 150 arasındaki fark 60 şu anda arkadaşlar. Eşit olmasını istemiyor. Farkın aynı kalmasını istiyor. Yani fark yine 60 olsun istiyor. O yüzden biz buradan bir 60 alıp karşıya vereceğiz arkadaşlar. Yani grafiği şu pozisyona çevireceğiz. Sadece 30'unu almıyoruz. Bir 30 daha alıyoruz. Böylece ne oluyor açılar? 150'ye 120 oluyor. 210 oluyor arkadaşlar. Bu sefer Almanca isteyenlerin, seçenlerin açısı 120 olacak. Yani 60 derecelik bir öğrenciyi aktarmamız lazım. Aralarındaki fark mutlak derece aynı olması için. Hemen şu orantıyı kuruyorum. 360 derece 288 öğrenciye karşılık geliyorsa 60 derece kaç öğrenciye karşılık gelir? Onu bulacağız arkadaşlar. 6'da 1'i görüyorsunuz. 288 6'ya bölelim. 2'ye bölersek ne olur? 144. 3'e bölersek ne olur? 144'ü 3'e bölersek 40'ta 120 yapar. 48 kalıyor. Evet, 48 kişiyi aktarırsak İngilizceden Almanca'ya istenilen gerçekleşiyor arkadaşlar. Yukarıdaki tabloda 4 öğrencinin bir günde çözdükleri soru sayıları verilmiştir. Dairesel grafikte gösterilirse elde edilen merkez açılar arasındaki fark en çok kaç olur diyor arkadaşlar. Önce bir toplayalım. 180 buradan 120, 200, 300, 450, 540 oldu arkadaşlar. 540 soru çözülmüş. Yani 360 derece 540 soruya karşılık geliyor. 180 soru çözmüş arkadaşlar Ayşe. 180 soru 540'ın 3'te biri. O zaman kaç derece oluyor? 120 dereceye karşılık geliyor Ayşe'nin çözdüğü soru sayısının merkez açısı. Diğeri de Fatma da 90 soru çözmüş arkadaşlar. Evet, 540'ın 90, 6'da 1'i. O zaman 6'da 1'ini alırsak bu da 60 dereceye karşılık gelir. Aralarındaki açı farkı 60 olur arkadaşlar. Maksimum olabilecek zaten. Buradan gelir.